Aşkım bu kimin doğum günü partisi?
Benim.
Senin değil, abişin.
Benim.
Hayır, abişin.
Benim.
Aman. Ama bak orada ne yazıyor? Mehmet'in çiftliği yazmıyor mu? Bak burada Mehmet'in çiftliği var. Elif'in çiftliği değil ki bu. Bu Mehmet abişin çiftliği.
Benim. Benim.
Senin doğum gününe daha dört ay var bebeğim. Hayır, onu elleyemezsin. Hayır, tut. Elif. Babaya bak. Babaya bak. Aşkım. Sen ne oldun? Abla mı oldun? Aman, bu hangi abla?
Ben anahtarı aldım. Anahtarı.
Anastaya mı? Anastaya yok. Bak, Mehmet'in çiftliği var. Olmaz mı?
Anas.
Anastaya.
Ben anahtarı aldım.
Aa, sen Anastaya mı oldun?
Aha.
Yalancı.
Hey.
Elif'im Anastaya olmuş, hiç haberimiz yok. Elif güzel olmuş mu?
Hı hı.
Anne güzel hazırlamış mı?
Hı hı.
Evet, çok güzel hazırlamış. Aa. Aa.
Büdek büdek. Oo.
Böcek mi?
Büdek büdek.
Ay böcek ya. Orada Uğur böceği varmış.
O büdeği.
Aa, ne kadar güzel kız.
<laughs>
Değil mi kızım? Uğur böceği.
Kabuş kabuş.
Evet, karpuz.
<laughs>
Kızımın canı karpuz çekmiş. Peki o ne?
Pasta.
Aa, pasta mı? <laughs> Aman.
İçeride pasta.
İyi ki doğdun pasta. Kimin iyi ki doğdun pastası?
Burada bak. Burada bak.
Peki kimin iyi ki doğdun pastası kızım?
Ben, meyin.
Doğru söyle.
Meyin.
Senin mi abişin mi?
Benim.
Abişin olsun mu?
Abisin anladı.
<laughs>
Sen
Peki tamam, senin.
benim. Peki benim benim.
Peki senin senin.
Bir şeyin değil. Benim benim. Benim benim.
Babanın değil.
Babam değil.
Benim diyorsun, öyle mi?
Benim.
Aa, babaya bak bakayım ya. Prenses. Bak bakayım babaya.
O babayım bu.
Babaya bak.
Babam bak.
Aa! Kızım Anastaya olmuş.
Ben de anahtarı aldım.
Ama sen ne yapıyorsun bakayım orada? Pastaları mı keseceksin? Mum mu üfleyeceksin?
Hı hı.
Tamam, peki mumları sana üfletiriz.
Tamam.
Akıllı durursan tabii. Akıllı duracaksın mı?
Hı hı.
Söz mü?
Söz.
Tamam. Hadi kapatıyoruz arkadaşlar.
Kapat.
Allah'a emanet olun. Bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. Kanalımıza abone olun deyin.
Ana, ana,
Kanalımıza abone oldu.
amana,
Abone.
amana,
<laughs> Abone.
amane,
Abone olun.
amane.
Wow.